E, e, e. Uyu be bebek. Ağlama emi. Büyüyünce zaten ağlayacaksın. Okullara gidecek, dostluklar kuracaksın. Kalbin titreyecek, aşık olacaksın. Şimdi sen uyu. Yorma kendini. Büyüyünce, büyüyünce zaten ağlayacaksın. E, e, e. Nice dostluklar kuracaksın ama hepsi de yalan olacak. Hepsi de sahte. Sırtından vuracaklar dostların seni. Beklemediğin anında, ummadığın yerlerde. Aşkla tanışacaksın. Yüreğin yanacak. Vakti gelecek ayrılığın, gözlerin durmayacak. Bulut vuracak gözlerinin kıyısına. Kurak yanaklarına seller basacak. Sığınmak için bir liman arayacaksın da dostların, dostların yanında bulunmayacak. Şimdi sen, şimdi sen uyu. Ee, ee, sakın ha, sakın ha ağlama. Piş, piş. Keşke büyümesen. Ama büyüyeceksin. Sana söylediklerimi hep göreceksin. Kulağını ver bana. İyice dinle. Ve söylediklerimi unutma emi. Dost diye kimseye güvenme sakın. Mesafeli yaklaş. Durma kimseye yakın. Dönme hiçbir zaman dostuna arkanı. Sırtından vururlar. Anlayamazsın. Sinsi bir tebessüm, hoş bir bakışa kaptırıp da kendine aldanmayasın. Herkes, herkes Kazanova olmak isterken sen Mecnun'u örnek almayasın. Mezarlıklar unutulmuş aşklarla dolu. Aşık olup da boşuna ağlamayasın. Her çiçekten bal almana bak sen. Kar yağınca balsız kalmayasın.
E, e, e. Şimdi uyumana bak. Sakın ha, sakın ha ağlama bebek. Zamanı gelince ağlayacaksın. İşte o zaman, işte o zaman beni çok iyi anlayacaksın. E, e, e. Piş, piş, piş.